Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlık, hedefler tutmadı. Sil baştan, yeniden. Büyük umutlarla ekonomiyi kurtarmaya gelen Mehmet Şimşek'in hedefi tutmadı, planlar değişti. Önceki gün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz OVP'nin, yani tutmayan orta vadeli programın güncellenmesini anlattı. Neresinden bakarsanız tel tel dökülen bir program. Sil baştan yeniden. Peki, şimdi ne olacak? Ekonomi daha da daralacak, yoksulluk artacak. İşsizlik rakamları büyüyecek. Çalışmak zorunda olanlar, asgari ücretle bile iş bulamayacak. Konkordato ilan eden veya batan işyerleri artacak. Vatandaş olarak bizler daha fazla vergi ödeyeceğiz. Asgari ücretliyi, emekliyi, dar ve sabit gelirlileri rahatlatacak oranda bir zam yapılmayacak. Ya fiyat artışları, onlar frensiz artmayı, hız kesmeden sürdürecek. İş bilmezliğin faturası yine vatandaşa kesilecek. Devletteki savurganlık ise aynı hızla devam edecek. Yazık değil mi bu millete? Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonu durdurmak ve ekonomiyi rayına oturtmak vaadiyle göreve geldiğinde enflasyon artış hızı %38 idi. Aradan yaklaşık 1,5 yıl geçti. Millet kemer sıktı, gıdasından, giyiminden kesti. Asgari ücretliler ve emekliler açlığa mahkum edildi. Bunca eziyetten sonra, sonuç ne? Mehmet Şimşek, enflasyonu %38'den %51,97'ye yükseltti. ENAG'ın açıkladığı gerçek enflasyon ise %90,35. Buna can dayanmaz. Peki, millet bunca eziyeti neden çekti, bu fedakarlığı neden yaptı? Mehmet Şimşek'in gönlü olsun diye mi bu sıkıntılar çekildi ve hala çekiliyor? Şimşek Bey ısrarla, enflasyon düşüyor, finansal istikrarda güçlenme, ekonomide dengelenme, beklentilerde iyileşme var, diyor. Ona ne şüphe efendim, elinizde TÜİK gibi bir kurum olduktan sonra, masa başında istediğiniz her düşüşü sağlayabilirsiniz. Gerçek olan şu. Midesi boş insana, sen toksun, diyerek onu doyuramazsınız. Bir yandan zam fırtınaları ortalığı kasıp kavuruyor ama bir yandan da enflasyon düşüyor, ekonomi iyileşiyor ha. Nasıl oluyor bu? Boş lafları bırakın. Çok zor bir 2025 yılı bekliyor hepimizi. Gazeteci için infaz emri. Ülkemizin haline bakın. Doğruları mı yazıyorsun? Birilerinin kuyruğuna mı bastın? Hemen tehditler başlıyor. Türkiye'de gazetecinin kaderi bu. Meslektaşımız Murat Ağırel de ölüm tehdidi ile karşı karşıya kaldı. Suçu, bazı kirli işleri ortaya çıkartıp, menfaatleri zedelenen birilerini kızdırması. Tehdit üzerine acil önlem çağrısında bulunan CHP'li Cumhur Uzun, Ağırel'in burnu dahi kanasa, sorumlusu iktidar ve İçişleri Bakanı olur, dedi.
Polis, Murat Ağırel'i ölümle tehdit eden iki kişiyi yakaladı, fakat onların arkasında kim ya da kimler var, önemli olan bu. İnfaz emrinin Ankara'dan geldiğini söyleyen Murat Ağırel, bunlar kiralık katiller. Benim infaz edilmem için bir ihale yapılmış. İhaleyi de bu kiralık katiller almış. Daha sonra anlaşmazlığa düşerek birbirlerini ifşa etmeye başlamışlar. İnfaz emrini bir milletvekili vermiş. Kim olduğuna dair bir bilgim yok, diyor. Memleketimizin hazin hali, ne yazık ki, böyle işte. Tebessüm. Tribündeki öfke. Temel, Dursun'la maça gider. Bir ara tribünler hareketlenir, ortalık karışır. Bir adam fena halde yuhalanır. Şaşıran Dursun sorar. Ya Temel, şu yan taraftaki adama neden böyle kızdılar? Hakemin kafasına şişe fırlattığı için. Ama isabet etmedi ki. İşte, hakeme isabet ettiremediği için kızdılar zaten. Günün sözü, önünde keder, arkanda keder ve bunların toplamı hayat eder. Bu yazı Rahmi Turan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?